Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle Ege ile V S atacağız. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Ege merhaba Ege. Ne yapıyorsun?
Merhaba abi. Merhaba. İyi abi.
Ben de iyiyim, sağ ol. Başlayalım.
Hadi başlayalım abi.
Evet.
Abi bir dakika, ben bir şarjı alıp geliyorum.
Sen bir şarj doldur gel, ben de senin kadronu göstereyim. Evet, Ege'nin kadrosuna bakalım. Ege'nin ka- Haaland'ı var, Messi, Casemiro, Alexander Arnold. Bunu tanımıyorum. Bunu da tanımıyorum. Bunu da tanımıyorum. Oliver Kahn, Mbappe.
Kimleri tanımıyorsun abi?
Bir de Del Piero. Ne?
Kimleri tanımıyorsun? Kimleri tanımıyorsun abi?
Şu defans hattını tanımıyorum. Sadece Alexander Arnold bir de Oliver Kahn.
Abi onların birinin adı Bastoni.
Heh.
Diğerinin adı eee, Timber.
Timber.
Diğerinin adı Mendes. Diğerinin adı da Mendes.
Anladım. E, başlatıyorum o zaman ben.
Şu abi gör.
Bu arada yeni dizilişim böyle arkadaşlar.
Tamam abi başlayalım.
Şöyle dört bir iki üç. Neydi lan, dört bir iki üç müydü?
Abi altta yazıyor.
Bir bakayım. Altta mı yazıyor?
Evet, orada yazıyor.
Ha, tamam. dört bir iki üçmüş. Başlayalım.
Abi tam eee, tam eee, şey neydi ya, bir düş bir dakika. Tam abi şey dizilişi, tam şey dizilişi ben eee, kaleye girmeme, yani ceza sahasına girmeme challenge dizilişi, ben biliyorum onu.
Heh.
Ben öyle yapıyordum.
Heh.
Ceza sahasına gir- girmeme öyle yapıyorum.
Vallahi ben bilmiyorum onu.
He tamam abi.
Hadi bakalım başlayalım. Haaland. Haaland'ın pası Casemiro. Aldım, alamadım topu. Aldım. Verdim pasımı. Messi. Messi de verdi. Şunu aşağı verelim. Atamadı.
Abi ne yap abi?
Evet. Ha, ne?
Abi, abi çok bastın. Yeni oyuncu mu aldın abi? Bir bakabilir
Yo, yine oyuncu almadım.
miyim? Kimle attın sen ha? Junior'la attın değil mi?
Joe Joe Pedro Joe Pedro değil, neydi lan, öyle bir şeydi.
Tamam abi. Abi ben söyleyeyim. Oynayacağım yani bu el.
Bu el oyna.
Ciddi. Tamam.
Ben de ciddi oynayacağım, sen de ciddi oyna.
Tamam abi.
Omuzu bir koydum yıkıldı, gördün mü?
Ya lan pardon, ne niye atıyorsun?
Alsana lan. Hayda.
Niger, Riho.
Verdim pasımı. Çok iyi pas. Lan ver ulan topu. Aldım. Verdim. Bir daha.
Ben seni yendim.
Aldım verdim. Ben seni yendim aynen ondan.
Aldım verdim, ben seni yendim. Lan.
Açtık.
Çalıma gel.
Geleyim çalıma. Gel. Allah'ım ya. Kafayı yiyeceğim.
Hayırlı olsun abi.
Ne hayırlı olsun.
Abi çataldan gol yedin ya, onu diyorum.
He.
Çataldan yedim. Ne yapıyorsun?
Hayırlı uğurlu olsun ya.
Ne yapıyorsun? Birbirimizin önünde geliyorum. Yapıyorum.
Ya at artık be. Bağıracağım şimdi.
Efendim? Tamam abi babam geldi.
Ha, olsun ya. Sıkıntı yok.
Efendim abi?
Sıkıntı yok diyorum.
Tamam. Uyuyordu da geldi. Ama sorun yok.
He.
Devam. Helal.
Sen yapıyorsun onu, ben yapamıyorum ya.
Neyi?
Demin Haaland'la attın ya.
Ee, abi onu ben yaparım. Onu bir tek ben yaparım. Ah be Benzema, ah be. Abi sen iyi oynayınca beni geçemez de. Yani iyi oynuyorsun bayağı. Yani gol yemiyorsun. Ama gol atamıyorsun ama gol yemiyorsun. Bir de en çok gol yemiyorsun. Yedim onu. Yedim onu. Yedim onu. Yedim onu. Rahat. <laughs> Abi boş kaleye atamadı Messi ya. Orada kaleci yere düşmüştü. Geliyordu atamadı Messi. Şaka gibi.
Ya vurun artık be. Gözünüzü seveyim.
Yerdim onu da. Yağcığım.
Al işte Haaland koşacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi bence o Benzema ben ne?
Sen orada hata yaptın biliyor musun?
Abi ama önde adam vardı, ben atamazdım ki zaten orada.
Orada hata yaptın. Şu an at. Şimdi attı. Ah atamadım.
Abi ya. Nasıl atamadım? Abi bassam onu atardım da basamadım. Abi kor kornerde beni biliyorsun.
Olsun olsun.
Atarım ben bunu.
Hani atıyordun lan atamadın.
Direkten sıyırdı abi ya.
<laughs> Aynen direkten dediğin gibi.
Değil mi? Yedim onu. Ha, yedim onu diyorum. Atamadım. <laughs> Atamadım.
Atacağım ha. Lan gol atamıyorum ya. Gol yedik bak. Sen maçı kaç dakika yaptın?
Ee, doksan abi.
Ya hayır. doksan mı?
Evet. Uzatmalar da var ama uzatmalar berabere kalırsa. Abi güzel şut muydu be?
Bayağı iyiydi la.
Ya direği tuttu ya aşağısına. Ne güzel tam bastırmıştım. Tam o
Hangi vuruş?
kaleciyle vurdun ya abi. Ben Mbappe'yle atarım diye biliyordum, atamazmışım. Atamazmışım. Bence Coman'a atacaksın da abi. Abi sen Coman'a atacaksın. Teksin burada çünkü.
Top geçmiyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Hayır. Onun önüne attın o topu. Attın o topu beni zor. Lampard. Abi Lampard'la çalım gelir mi?
Lampard'la gol gelir.
Abi ben sana ne dedim? Lampard'la sağ orta sahadan tam kendi sağ, sağımdan geldim bu or senin sağına. Golü de attım abi. Ne dedim ben? Ya kaleci gelme bak abi, görüyor musun? Bak yanıma gel yanıma geldi kalecim. Ya gördün mü abi?
Ya sen açtın.
Öyle öyle yapıyorlar. Yok abi kendileri yapıyorlar. Abi arkadaş ben ne yapıyorum abi ya? Ya gitti önüne. Ben Messi ile gol atayım mı? Sakin olun. Abi ben ne dedim? Ben dediğimi yaparım. Ay ben böyle işe tüküreyim. Abi kaleye kadar geldim tek başıma. Değil mi? Messi ile.
Vallahi başarılı.
Ama <laughs> ay o şeye tüküreyim. <laughs> Tamam abi. Ben mi kaydım? Ben mi kaydım? Kim kaydı abi?
Sen kaymışsın.
O kartımdan sana hakem. Hadi ver şimdi sarı kartı. Geç. Attım onu o zaman. Yedin abi. Hay, hay şansıma tüküreyim. Hadi ben
Çizgiye paralel gitti la. Vay taç.
yemem ki ben onu şimdi. Atarım ben abi söyleyeyim. Ya, hay senin yapacağın işi tamam mı? Önündeki adam atacak.
Ya adam Coman, Coman. Top Coman'dan Mbappe'ye, Mbappe atıyor. Mbappe. Abi şu anda demek istediğim bir şey var mı bu oyuna?
Ya küfür edeceğim de demi etmeyeceğim.
Zaten welcome.
E şu ağzım dolu şu an ama küfür etmeyeceğim.
Ah be. Ben sizin yapacağım ya. <laughs> Adam Rito, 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 Rito.
<laughs> Ay ay.
Abi bacakların yoruldu mu? Çekmekten, ellerim pardon. Tuşuna basmaktan.
Benim her yerim yarıldı biliyor musun?
Şu, şu tuşuna basmaktan mı abi?
Yok ba- başka başka bir nedenden neyse.
Hadi be, hadi. Böyle işe tüküreyim. Ya <laughs> Haaland yapacağım. Tarafa atacak. Ne dedim ben? Ya adamın önüne atıyorsun. Deli bu adam.
Ya beş sıfır ne ya? Kaybediyorum beş. La oraya. Ha! Aman no.
Niye bastırmadım? Abi bu ne ya? <laughs> İkide bir şey çektin. Bence bu tarafa atacak. Ne dedim? Ne dedim ben? Hayır, hayır be. Hayır, oyun senin Allah'ın. Abi sarı kart diyeceğim bence.
Maç bitti zaten.
Abi direği tuttu ya kafam. Abi beş dakikada beş gol at atamaz. Atarsın ya. Bir şey yok. Abi bir şey yok ki. Abi deneyecektim, çalım yalan. Çalım bu gole dönüştü. Gol yedik çalım senin ben.
Hı.
A- abi çalım atacaktım, gol yedim. Bu nasıl bir oyundur?
Neyse ya. İyi oyundu, eline sağlık.
altı bir bitti. Abi ben hat-trick mi yaptım?
altı bir güzel. Ya galiba aynen hat-trick yaptı. Neyse arkadaşlar görüşürüz.